İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir
Oluşturuyor. Bu geri tepiş kuvveti de
Ne kadar güzel anlatıyor
şey
senin mermiyi
ya.
vermeden, yol
ateşlediğin trigger tetiğini geriye ittirerek
Ne kadar zeki.
ayrılmış
Şuna bakar mısınız ya?
yeni bir tekrar ateşlemeyi sağlıyor.
Of.
Evet.
Kulakları da küçücükmüş. Çok tatlı.
Silahı, yani bu silahı yapan adamla
Aha.
İşte
silahı kullanan adamı yan yana getirsen
Bu kız asılmasın benim şimdi Teşkoma.
bir şey demeden,
Öldürürüm ki onu. Bıçaklarım net yani.
kullanan adam beyin.
arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Olay tutuklamak veya hapse atmak değil. Bunu sen de biliyorsun. Sadece onun için belki bir baba figürü olabilirim diye düşünmüştüm.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında.
Belki biraz onu düzeltebilirim. Belki o saçma sapan mahallenin pislik yanından onu çekip çıkartabilirim diye.
Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan
Ama mesaj geldi değil mi? <gasps> Eftalya.
Ne oldu?
gidiyorum.
Bana çıplak fotoğraf atmış.
Ne?
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyorum.
Mesela şey oldu. Bir tek şef bana şerefsiz köpek dedi. Ondan sonra Hakan diye bir tane polis bana çok kötü davrandı. Ondan sonra ben Tankut'u vurdum. Ondan sonra özür diledim ama affetti beni. Feridun bana kötü davrandı. Ondan sonra mesela 130 ay yürüyor mu?
Feridun bana yürüyor.
Evet. He, tamam.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir
Nasıl? Bu, bu nasıl bir şey? Ah.
Lütfen bana bunu yapma.
şey vermeden, yol ayrılmış
Aga be.
Duyuyor musun beni?
görmeden gidiyorum.
Yapma.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol
İyileşecek, merak etme.
<laughs> Lütfen.
ayrılmış görmeden gidiyorum.
Sensiz yapabileceğimi zannetmiyorum.
Ama güçlü olman gerekiyor şu an onun için.
Sanki üzerinden tank geçmiş gibi.
En azından gözlerin açık. Bak konuşuyorsun, teşekkürler.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında.
Buna şükretmeli miyim bilmiyorum. Ne oldu? Defne?
Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak
Bilmiyorum, seni vurmuşlar.
Kim peki?
izim kalmadan gidiyorum.
Bunu da bilmiyorum. Ama öğreneceğim.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde,
Kaç gündür yatıyorum.
Bayağı bir oldu aslında.
yürüyorum sanki senin yanında.
Oradan değil, orası yüksek değil. Bak burası. Bu engelmiş gibi düşün, tamam mı?
Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyorum.
Bunun üzerinden atlayıp şunun altından geçeceksin. Yapabilir misin mesela? <laughs>
Birisi etkisiz hale geldi.
Biri sola kaçtı. Geliyor üstümüze, rushlıyor. Arkadaşını aldı gidiyor.
Gerdin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyorum. Gerdin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyorum.
İyi olacaksın Defne, tamam mı? Alt hastanedeyim. Ne olur, ne olur kendine gel, olur mu?
Tamam, indir artık o elini hadi. Nerede?
O yoksa yeni hapis şekli bu mu ya?
Karakola gideceğiz şimdi.
Sana söyleyemediğim her şey için senden özür dilerim.
Bekle bir konuşsunlar bakalım, ondan sonra hallederiz.
Seni sevdiğimi söyleyemedim.
Bekle şimdilik.
Seninle çok mutlu olduğumu söyleyemedim. Her şeyi bırakıp seninle kaçıp gitmek istediğimi söyleyemedim sana. Bunlar için beni affet ne olur.